Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlarım. Bugün 30k alacağız. 30k. 30k, 30k, 30k alacağız. 30k, 30k alacağız. Yes. Son iki kupacık. Onu da neyle yapalım? Neyle yapalım? Hani en yüksek şeyle yapacağız. Piper'la yaparım. Piper, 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 Piper. Şu an evde de soruyorsa. Yani evde bütün herkes var. Amına ke, amına ke, amına ke, amına ke, amına ke. Heh, tamam. Maça başladık arkadaşlar. Güzel, güzel bir maçımız olsun. Maşallah bu arkadaş çok iyi AFK ya. O AFK'lar. <laughs> Bak beleş bir kill. Baldan tatlıdır. King'imiz burada da yani bu haritada Piper oynanmaz. Ya bak G geliyor bak G. Amına kodum. Bakalım bakalım. Bak hop tak tak. Uuu, oğlum ölmen lazım. Heh. Oğlum, çok iyi oynuyorum ya. Hani kıskananlar çatlasın. Tak! Anana böyle bak böyle. Böyle de tak! Uuu. Hadi bakalım. I'm sugar boy. Oğlum git lan. Ay. Tamam. Çok iyi arkadaşlar. Bak burada. O tak. Tak. Brrr. Oyun çöktü. Tamam geldik. Sakin. Öptüm. Aniden. Seviyorum bak aniden. Gel sofraya pompake. 5 kişi kalmış hadi ya. 2 kupa alacağız. Sadece 2 kupa. Hadi kızlar hadi. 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 Herhalde düşük yani 2 kupa alabileceğiz hala. 30k oldu. 30k olduk tam olarak şu anda. Ananı ver maçı winlemeye çalışalım. Maçı winleyemedik arkadaşlarım. 5 kupa ve siktir git şuradan ya. Ve 30k. Şu anlık 30k olduk. 30.000 kupa. İnşallah başka yerlerde gideriz. Efsanevi.
Haydi bakalım, güzel bir şey. Karakter mi? Hayır ya, bu Colette herhalde. Colette kostüm geldi. Evet. Yes. Bir iki maç daha atalım. Şöyle. Hatta ananı avradını ha. Hatta aşamalı atalım. Şöyle aşamalıya geçelim, atalım. Patlatalım. Bir de arkadaşlar bundan sonra aşamalı kasacağım. 30k aldık da ya. Aa, bunlar bot. Direkt Edgar diyeceğim ya. Bunlar bot zaten şu an. Hadi hızlı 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 hızlı. İyi bari bot denk geldi. Hızlıca alırız maçımızı. Kanka botların komba bak anasını satayım. Oh my god bro, bot is... Üf, hadi bakalım. Hadi gidelim. Haydi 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 30 kaldık arkadaşlar. Hayırlı olsun, inşallah daha yüksek kupalara geçeriz. Amin. Ana avradını ya, ver şu topu ya. Uuu, bow. Bow. At şunu da direkt gitsin. Lan! Cappuccino espresso signora. Yeah. Evet, maçımız bitti. Oha lan, gümüş kaç olduk ya? Yeah, gümüş 3 olduk. Sonra altın alacağız. İngilizcesi gold. Pardon. Çok pardon. <laughs> Ya arkadaşlar aklıma şu o din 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 dun şarkısı takıldı. Evet, haritamıza bir bakalım. Burada Piper gider. Çok iyi Piper gider. Piper veya Colt. Ben Piper alacağım. Aslında Bibi de alabilirim. Ben Bibi alacağım. Aksiyon olarak ikinciyi seçecektik. Oğlum dedemler inşallah odaya baskın yapmaz. İnşallah Allah'ım inşallah atmazlar. Hadi şöyle geçelim. İnşallah internet de anasının amına. Amına koydum. Şöyle iki tane şeyimizi aldık. Evet. Leon engelli herhalde kardeşimiz. Yazık. Bak, İnternet yok ya. Bak şimdi buraya ulti patlatacak. Oraya patlattı. Sen gel bakalım buraya. Çıtırlık gel bakalım buraya gel. Şöyle bir tane koyduk mu zaten? Kankam vur artık şuna. Believe it.
Kanka hadi. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Kanka mal mısınız? Vurun. Ya kanka harbi malsınız. Yemin ederim mal değilseniz ben bir yarrak da bilmem ya. Sizin gibi ben oyuncunun ta amını sikeyim. Yavaşla artık, yavaşla. Bir tane. Vur. Vurdum. Ya ne yapıyorsun? Ya yemin ederim var ya harbiden botsunuz ya. Allah sizin belanızı versin. Orospu çocukları. Allah sizin belanızı versin. Allah sizin belanızı versin. Orospu çocukları. Analarını siktiklerim botları. Orospu çocuğu Leon. Kaç kupasın? Amına kodumun Leon'u. Kaç kupasın? Orospu çocuğu. Aksana amına koyayım 11k. Ay amına kodumun botları ya. Ya sikeceğim ya. Amına koyayım bir de diyor eşleşmeyi. Supercell eşleşmeyi dizginledik. Artık karşınızdan ve takımınıza düzgün insanlar gelecek. Yarrak düzgün insanlar geldi. Kanka adamın yaptığına bak ya. Dur dur dur. Evet arkadaşlar, o da yine baskın atıldı. Çok iyi. Amına koyacağım ya. Amına koyacağım ya. Hani baz o kadar işe yarıyor ki şu anda. Evet, yeniden geldik. Yine odaya herkes baskın atıyor. Evet, abim geldi. Oh, internete bak amına koyayım. Suriye'den bağlanıyor. Yok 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 yok. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bekliyorum like atmanızı hadi. Evet hadi. Hızlı. Hadi biraz daha hadi. Tamam hadi bay bay. Öptüm sizi. Mua.